dört kere sekiz.
Otuz iki. Ay.
otuz iki.
Üç.
altı kere dört.
Yirmi dört.
Beraberesiniz. dört kere yedi.
Yirmi yedi.
yirmi sekiz Sefa. dokuz kere üç.
Yirmi yedi.
yirmi yedi. altı kere sekiz.
Otuz sekiz.
kırk sekiz. dokuz kere sekiz.
Yetmiş iki.
altı kere beş.
Otuz.
otuz. yedi kere üç.
Yirmi bir. Yirmi
yirmi bir. yedi kere sekiz.
Elli altı.
Beraberesiniz. yedi kere altı.
Kırk iki.
kırk iki.
Yirmi
dokuz kere beş.
Kırk beş.
kırk beş. altı kere dokuz.
Elli altı. Elli dört. Elli dört.
elli dört. dokuz kere sekiz.
Yetmiş iki.
yetmiş iki. Beraberesiniz. üç kere dokuz.
Yirmi yedi.
yirmi yedi. dört kere beş.
On yirmi dört. Yirmi dört.
dört kere beş.
Otuz iki.
yirmi. Bakalım final kim kazanacak? sekiz kere beş. kırk. Berabersiniz sayıyorum. dokuz kere altı.
Kırk. Elli dört.
elli dört.